Togu Balık hani Türk tarihi açısından mühim bir keşif olarak işte 600 yıllara dayanan deniyordu. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eserinde İslam'ın kabulünden çok evvel Türk dilinde sığınak, kale, şehir demektir. Uygur Türkçesinde dahi bu böyle. Uygurların en büyük şehirlerinden biri Beş Balık.
Hı hı. Beş şehir demek.
Uygurların en büyük şehri beş şehir manasına geliyor. Zülkarneyn'in yaptırmış olduğu Sulmi, Koçu, Can Balık, Beş Balık, Yanğı Balık adındaki şehirlerdir.
Tabii.
Yani biz böyle balık falan gördük mü oradan aklınıza gelsin ki anla ki bu şehirden bahsediyor.
Şimdi
Bir de Beş Balık Bilge Kağan Bengü Taşı'nın doğu yüzünde 30 yaşımda beş balığa doğru ordu yürüttüm. 6 yol savaştım, ordusunu hep öldürdüm. Beş balık içinde pek çok kişi yok olacağından beni çağırdılar diyor.
evet. Tabii tabii. Bugünkü Turfan civarı.
Beş balık onun için kurtuldu.
Yani şöyle hani meşhur o Karız kanallarında bulunduğu Turfan civarındaki o bölge Beş Balık. Çincesi Beyting. Önce Kuzey Sarayı gibi bir anlam ilave ediliyor. Şey ise Batı esasında şunu açıklamamız lazım.
Buyurun.
Bozkırlar'da yani Issık Göl'den şeye kadar, Aral Gölü'ne kadar neredeyse 1500 kilometre uzak mesafede sayısız bugün dahi izlerini görebildiğimiz sayısız Türk yerleşim yeri var. Bunlar Moğol istilasında yok edildi bir kısmı, bir kısmı da susuzluktan dolayı terk edildi.
Hı hı.
Şöyle bir bilgi vardır. Bakın 1576 yılında, bu çok ilginç bir bilgi. 1576 yılında Ceyhun Irmağı, yani Amuderya, Harizm'den dönerek Hazar'a doğru akıyormuş. Dolayısıyla ırmak etrafında yüzlerce şehirler, köyler varmış.
Hı hı.
Irmak yatağını değiştirip tekrar Aral Gölü'ne akmaya başlayınca o bölgedeki yani susuz kalan şehirler tekrar konar göçer hayata dönmüşler.
Dönmüş.
Şimdi suyun bu yani şehir kurmak, o şehri sürdürmek çok çok önemli.
Hmm. Yani yerleşik hayattan yeniden göçebe yaşama geçiyor.
Tabii ben hep söylüyorum ya, Moğolistan'da bugün bile şehirlerde yaşamak zor.
Doğru doğru, kesinlikle.
Kaynak önemli. O şehir hayatını inşa, onun üzerine gidebilmemiz açısından.
Ay zor orası. Peki şimdi ben Ötüken'e geçmek istiyorum. Türklerin kutsal başkenti kadim Türklerde. O zaman Ötüken'i de bu kadar kutsiyet atfetmeleri, bu kadar önem vermeleri, bu merkezden hiç uzaklaşmamalıyız demeleri tamamıyla coğrafi koşullar mı?
Tabii coğrafyanın çok etkisi var. Yani Moğolistan'ın en yaşanabilir yeri Ötüken. Bir, su kaynakları, iki, ormanlar, ağaç, bitki örtüsü, bitki örtüsünün çeşitliliği bunları gösterir. Bakın şurada görüyorsunuz mesela. Bu foto Ötüken'den çekilmiş şey, buna benzer.
Peki şeyi soracağım, büyüklük itibariyle neresi gibi düşünelim?
Şöyle Türkiye'de Konya şehrini genel olarak düşünebiliriz. Belki Konya, işte Aksaray Niğde gibi öyle bir bölgeye dahil edebiliriz. Arhangay eyaleti, yani seyircilerimize söyleyelim, Arhangay eyaleti yani diye bakarlarsa Moğolcası Aymak tabii. Arhangay Aymağı bir kısmı Bulgan'da, bir kısmı da Zahun bölgesinin içerisinde. Yani böyle dahil edebiliriz. Tamır Irmağı'nın suladığı alanlar Orhun bunun doğusunda kalır. Bir de batıda Selenga, Tes ırmağı vardır yani yine şeyde. Küçük bunlar ırmaklar ama hani etrafına çok faydası olan alanlar. O yemyeşil şırıl şırıl suların aktığı yazın görebiliriz.
Peki bu bir mevsimin görüntüsü mü yoksa dört mevsim yeşili muhafaza ediyor mu?
Bu yazın, yaz görüntüsü. Dört mevsim maalesef edemiyor ama burası şey, Ötüken'in güneyinde o Hangay Dağları'nda bir manzara burası. Zannedersem şeydir, dağları aştıktan sonra zaten evet müthiş manzaralar bunlar. Kuzey Moğolistan'dan çekilmiş görüntüler.
Şu kitabı da göstermek istiyorum. Bu Selenge'den çıkmış bir kitap ve güzel hakikaten. Türk tarihinin kadim şehirleri. Burada Ahmet hocamızın Ötüken'le ilgili yazdığı bir makale var.
Evet.
Oradan okuyacağım okuyacaklarımı.
Bak şu bitki çeşitliliğine bakar mısın bak şeyinde?
Aa, evet, çiçeklere bak, renk ne kadar rengarenk.
Evet tabii.
Eflatunu var, moru var, turuncusu var, beyazı var, pembesi var.
Ve burada rakım 1800-2000 civarına olabilir. Yani şöyle Temmuz ayında, Haziran ayının sonunda çekilmiş bir fotoğraf bu. 2010.
Peki şimdi sizin makalenizden okuyorum. Diyorsunuz ki Ötüken terk edilmemeli, Türklerin devletlerinin merkezi daima bu bölgede bulunmalıdır. Iduk Ötüken, yani Iduk Ötüken, kutsal Ötüken.
Kutsal.
Göktürk ve Uygur dönemlerinde Ötüken adı Türkçe yazıtlarda 24 defa geçiyor. Yani o kadar önemli ki yazıtlara Ötüken'in ismini nakşediyorlar. Ve hatta Bozkırlar'da herkesin kabulleneceği bir hakim güç olmanın göstergelerinden biri de Ötüken'e hakim olmak.
Tabii. Ötüken'e hakim olduğunuz zaman Avrasya, yani şöyle diyelim, Hunlar çok büyük bir imparatorluktu. Merkezleri Ötüken'deydi. Göktürkler öyle, Uygurlar öyle ama Moğolların da öyle.
Hı hı.
Yani Karakurum da orada. Hatırlarsınız Orhun Irmağı'nın kenarına indik o şeyde, o şekilde orası da.
Evet. Bu arada sevgili seyirciler, hani hocam gittik işte ben size göstermiştim falan, dağlar, bayırlar anlatıyor ya, ırmaklar. Yemin ediyorum nerede ne var her şeyi biliyor. Yani hocayı orada böyle boş bir araziye bırakın, Kendi yolunu da bulur ve ben oradaki yerellerden bile çok daha fazlasını bildiğinize eminim.
Yani bazı Moğol arkadaşlar öyle diyor. Moğol televizyon müdürü vardı, Gandim Hanım, ona da selam olsun buradan.
Hı hı.
O da aynı şeyi söylemişti. Bir coğrafi yön kavramı mıdır övmek gibi olmasın da yani esasen.
Kesinlikle. İşte böyle hoca anlatıyor ve oradaki dağın taşın dilini okuyabiliyor, anlıyor.
Tabii.
O da çok enteresan. Şimdi Ötüken'in kıymetini vurgulamak adına sizin yazınızda diyorsunuz ki Ötüken'in Göktürk Hanedanlığı'nın eline geçtiğini duyan güneyde, batıda, kuzeyde, doğudaki diğer boylar, boy grupları gelip Kutlu Kağan'a bağlılıklarını bildiriyorlar. Ya ha Ötüken seninse tamam arkadaş, biz sana tabiiz.
Yani karizma Ötüken'de gibi bir anlam.
Karizma Ötüken'de. <laughs> Evet, çok enteresan.
Evet.
Peki şimdi Bilge Kağan da Ötüken'i terk edip Çin sınırlarına yakın yerlerde yaşayan bazı kağanların da devlet ve milletinin çok zor duruma düştüklerini yazıyor. Yani bunlar bayağı Ötüken'den uzaklaştıkça sanki bir belanın onları bulacağını düşünüyor.
Ya, ama zaten yaşantı da onu gösteriyor. O maceralarda 630-682 arasındaki o Fetret devri dediğimiz dönemde Ötüken'i terk etmiş oluyorlar.
Hı hı.
Bundan dolayı. Ama niye terk ettikleri konusu da burada şeyden. İdareciler hata yapıyorlar kendi aralarında.
Hı hı.
Mesela halka kötü davranıyor, vergileri artırıyor vesaire vesaire. Aynı zamanda yaz mevsiminde 3 sene kar yağdı diyor. Yani iklim değişikliği de var. Şimdi
3 sene yaz mevsiminde kar yağdı.
tabii bir şey daha söyleyeyim.
Of.
Bakın o biz sizinle işte o burada gördüğüm yol boyunca etrafta su kaynakları vardı küçük küçük.
Hı hı.
Yazın ben çok gözlemledim. Yani bir sosyal bilimcinin iyi gözlemlemesi gerektiğini düşünüyorum. O su kaynakları bazen kurur. O su, eğer 15 gün yağmur yağmazsa büyük hayvan telefatı kaybı olur.
Gördük yol boyunca hep hayvanları gördük.
İşte o hayvanların su kaynakları birdenbire yok olur. Maalesef çok hayvan kaybı olur. Yani o yüzden yağmur yaz için çok değerlidir.
Hı hı.
Biz çalışmalarımızda biraz kızıyoruz. Yağmur olduğu zaman yürüyemiyoruz, çamur, ama değil.
Orada yaşam.
Gerçek anlamıyla hayat veriyor. Bunu söylememiz lazım. Çünkü yeraltı suyu kavramı çok yok. Mesela çöl olan yerlerde yeraltı kuyular var. Burada kuyu da yok yani. Yerin 2 metre altı don. Dolayısıyla kuyu da kazılamıyor yani o anlamda.
Birazdan bir enteresan görüntüyü ekrana getireceğim de Ötüken'le ilgili değil, o yüzden onu saklıyorum. Yine bir Türk mucizesi olarak yerin altında neredeyse Çin Seddi'nin uzunluğunda tüneller, su tünelleri yapmış Türkler. Evet. Onu da ekrana getireceğiz.